Hayırlı olsun.
Sağ ol. Hey maşallah. Acaba şu mahalleli böyle bir muhtar gördü mü ha? <laughs>
Hadi bakayım, seçimde mahcup etmeyin beni. Şunları ikişer ikişer daire kapılarının altından atıver.
Etmeyiz Halil Bey. Peki tamam.
Hadi göreyim sizi. Önümüzdeki hafta her eve bir kutu kesme şeker, bir paket çay dağıtacağız. Hadi bakalım, hadi iyi günler.
Tamam, iyi günler.
Şeker mi dedin iblis?
Ha, hem çay hem şeker enişte. <laughs> O seçmen seni unutur mu bir daha?
Batarız baba.
Bir kilo şekerle şu koskoca gıda pazarı batar mı aslanım?
Sen de öyle enişten gibi münafık münafık konuşup da moralimi bozmasana iblis.
Vallahi ağzımdan aldın enişte. Yapmayın böyle bozgunculuk ya.
Vereceğiz tabii bir şeyler. Kesenin ağzını açmadan olur mu?
Kayınbabam muhtarlığı da kazanırsa imparator olur şerefsizim, imparator.
Helal olsun. İşi biliyor adam.
Ya sen de öyle gecenin ayazında bir tencere pilavı satacağım diye uğraş dur penguen.
Ne yapalım abi? Buna da şükür. Bereket seçim öncesi parti binaları geç saatlere kadar açık oluyor da çabuk bitiyor.
Ah ah. Şu kayınbabamın yüzüne bakmamak lazım esasında. Bir tutmadı elimizden kitapsız.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun. Propagandaya başlamışsınız ha?
Başladık. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Bizim aklımız ermez babacığım. Siz beğendiyseniz.
Söyle söyle hadi. Kırgın mısın bize hala?
Estağfurullah babacığım. Ne haddimize.
Nasılsın Adem?
Sağ olun Halil Bey.
Nasıl gidiyor pilav satışları?
Fena değil. Bereket versin.
Heh, çalışanı Allah sever.
Heh. Şu eniştemin yakışıklı resmini gördünüz mü? Böyle nur yüzlü adam muhtarlık koltuğuna oturmaz mı şimdi? Dur şöyle. Bu bakışlar size güven vermiyor mu ya?
Vermez mi canım? Maşallah.
Senin gibilerin vereceği oya ihtiyacı yok benim kocamın. Budur. Verme, istemez.
Vermeyiz mi dedik Sultan Hanım?
Aman aman, senden gelecek hayır Allah'tan gelsin. Adam mahalleyi ayağa kaldırdı ayol. Posteriyle, şarkısıyla çok şükür.
Tövbe yarabbi.
Cevap verme şuna Yusuf abi. Havalara girdi kadın.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Geldi bir muhalif daha.
Muhalif yok burada kız. Hepimiz el ele iktidara yürüyoruz. <laughs>
Aman baksana sen şu bodura. Konuşuyor orada dır dır dır.
İşine bak iblis.
Ben bir şey söylemedim Halil Bey.
İşine bak dedim. Müşterinin yanında siyaset yapmayalım Sultan Hanım.
Siyaset mi yaptık şimdi ya?
Hey maşallah. Hakiki lider böyle olur. Öpeceğim, içimden geldi.
Ee, elin kolun rahat dursun Hüseyin. Oyun oynamıyoruz burada. Heh. Cafer!
Buyur babacığım.
Alın bakayım şu el ilanlarını.
Ver babacığım.
Adem al sen de. Dağıtın bunları apartmanlarınızda.
Dağıtırız Halil Bey, ne demek?
Sağ ol aslanım. Bu dava hepimizin davası.
Bu oldu mu babacığım?
Ne olmuş?
Bizi de şuraya ihtiyar heyetine yazamaz mıydın?
Her şeyin bir sırası var iblis. Kapıcılıktan emekli ol, düşünürüz sonra.
Allah Allah. Ay ne anlar o siyasetten ayol. Aa, güldürmeyin insanı. Doğru dürüst okuması yazması bile yok.
Sen bizi o kadar hor görme Sultan Hanım. Atışmak gibi olmasın ama okumamız da var, yazmamız da çok şükür.
Hadi hadi, seninle konuşan yok. Hoşt.
Hı? Babacığım bak söyle şu karına hakaret etmesin, fena olur.
Ay ne olurmuş acaba? İyi günler.
Güzel konuş kız, işine bak sen.
Ben size markette siyaset yok demedim mi? Kesin!
Bağırtmasanıza ihtiyar adamı şöyle ya. Allah Allah.
Sor bakalım ne diyecek?
Baba.
Ne var iblis?
Bizim düğünü unuttum bu arada. Ne oluyor baba?
Seçimden sonra dedik ya iblis, patlama.
Her şeyin bir sırası var aslanım. Eniştem hepsini düşündü. Muhtar olarak yapacak düğününü. Hem de davullu zurnalı. O siyasetin yeni yıldızı. <laughs>
Maşallah. Allah seni başımızdan eksik etmesin babacığım.
Hadi yürü. Babam bizi bekliyor. Bak çok fena olur.
Halis günaydın.
Günaydın Cemil Bey amca.
Kurban Bayramı'nda gidiyor musunuz Almanya'ya?
Apo yüzünden gidemiyoruz Cemil Bey amca. Babam Avrupa'ya küstü. Gidersen bir tek Kenya'ya giderim diyor.
Helal olsun. Selam söyle babana. Sapına kadar destekliyorum. Benim adım Cemil.
Olur söylerim.
Çay içecek misin enişte?
İçeceğim. Koy. Nerede bu çocuk?
Abadi'yi gezdiriyor enişte.
Bir saati geçti çıkalı. Nasıl köpek gezdirmekmiş bu? Hı, takıldı yine bir yerlere. Anasının baktığı yok ki.
Nein Ayşe. Söyle eniştene daha bir saat olmadı. Ben bakıyorum çocuğuma.
Bir saat olmamış enişte.
Duydum.
Sosisli yumurta yaptım. Sor bakalım eniştene Ayşeciğim, yiyecek mi?
Yer misin enişte?
Yerim, koysun.
Hı hı. Koyuyorum. Fakat söyle, kolesterolü çok yüksek. Yumurta zararlı. Hele sosis aman aman.
Ablam zararlı diyor enişte, duydun mu?
Duydum duydum. Kulağım duyuyor. Hı, bir şey olmaz. Yirmi yumurtayı bir sahana kırıp yemiş atalarımız. Hem de böyle tereyağlı. Onlara hiçbir şey olmamış.
Aç Ayşeciğim. Siehst du, es ist noch nicht eine Stunde, aber er ist schon da.
Natürlich kommt er. Hier ist nicht Deutschland.
Sag bitte nicht Davut. Ich bin böse mit dir.
Hoş geldin Halis.
Hoş bulduk Ayşe yenge.
Almanya, Almanya, ständig Almanya.
Almanca mı konuşuyorsunuz aranızda? Tabii ben yokum. Ayşe yengem de anlamıyor. Oh.
Al. Orası söz. Terbiyesiz.
Başladınız mı kahvaltıya?
Babam başladı yavrum. Biz daha başlamadık. Gel otur. Ne onlar?
Halil amca muhtar olacakmış anne.
Oo. Hı hı.
Oo, yumurtalar, sosisler. Bunların hepsi benim mi anneciğim?
Senin yavrum.
Hmm, bayılırım.
Çüş. Boşan da semerini ye.
Yiyeceğim tabii baba. Bakma öyle. Çocuğum ben. Kemiklerim nasıl gelişecek? Anne bak eşek dedi.
Halisciğim, lütfen konuşmayalım. Zaten sinirlerim çok bozuk.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz yine?
Al. Karıştırma. Yemeli ye.
Almanya için mi anne?
Evet yavrum.
Bak hala soruyor.
Soruyorum baba. Kenya'ya mı gideceğiz Apo yüzünden? Anneannem gelsin o zaman bize.
Gelmiyor yavrum. Du bist schlimm. Ich will meine Mutti sehen.
Çok ayıp baba. Bak ağlattın kadını. Ne olur gitsek.
Nazif, ıhlamur yaptım sana evladım. Bakalım becerebildim mi? Soğusun da biraz içersin.
Sağ olun. Aman babacığım, ne zahmet ettiniz. E, be- ben yapardım. Çok teşekkür ederim.
Yat evladım yerine. Allah Allah. Zatürre bu, nezle falan değil. İş mi çıkaracaksın başımıza, yat.
Ama babacığım olmuyor ki böyle, ben e, yatıp ayaklarımı uzatıyorum. E, siz orada.
Yat ulan. Patlatacağım şimdi tokadı ha. Nasıl hastasın sen, bağırtma beni. Tövbe yarabbi.
Dinledin mi haberleri?
Biraz.
Ne diyor?
E, seçim telaşı babacığım, ne diyecek? E, bütün liderler birbirine yükleniyor.
Ey ya Rabbi, bari birinin ötekine yüklenecek bir sözü olsa. Ne yaptılar acaba şu koca dönem kendi maaşlarına zamdan başka?
Utanmaları lazım vallahi babacığım. Hiçbir şey yapmadan dört buçuk milyar alacaklar. Üç aylık.
Surat yok ki kimsede evladım. Sen de geceleri taksicilik yapıp üç kuruş para kazanacağım diye zatürre olacaksın.
E, dur babacığım, ben açarım.
Fesubhanallah. Yat evladım, hastasın sen.
E, alışamadım hastalığa bir türlü babacığım.
İyi günler, buyurun.
Ha, gel. İyi günler Cafer.
Nasıl oldu hocam?
Sağ ol Cafer'cim. Bugün biraz daha iyiyim.
O aman, dinlenmek lazım bu hastalıkta.
Yatamıyor ki evladım. Aklı okulda. Bıraksan şimdi gidecek.
Aman ha hocam. Bir daha üşütürsen çok fena olur. Ben de pilava giderken üst üste yün giyiniyorum vallahi.
Ha, ha.
Ha, şunu da vereyim.
Bu ne evladım? Ha, Halil Aslan, muhtar adayınız.
Kayınbabam hocam.
Ha, şu bakkal.
He.
Muhtar mı olmak istiyor şimdi de?
Gözü doymuyor ki bunların hocam. Hırs, iktidar hırsı. Be adam, oturduğun yerde tıkır tıkır paranı kazanıyorsun. Daha ne?
Öyle değil evladım. Vardır onun bizim anlayamadığımız bir kazancı. Kim bilir nereden ne vuracak.
Vardır vallahi hocam.
Hı hı.
Bak nasıl biliyorsun. Ee, tecrübe başka tabii.
<laughs> Biz neler gördük evladım. Kimse öyle vatan millet aşkına çalışmıyor.
Ee, hadi iyi günler hocam.
İyi günler Cafer'cim.
Cafer.
Buyurun.
Benim cigarayı unuttun mu be evladım? Başım tuttu.
Tüh, unuttum vallahi hocam. Şu servisi bitireyim. Hemen gider alırım.
Yavaş oğlum, duymasın.
Sigaramı aldırıyorsun babacığım.
Yatsana evladım sen. Bizi mi dinliyorsun okuldaki nöbetçi öğretmen gibi?
Demek gidiyorsun ablacığım.
Gidiyorum kız. Ne yapayım? İçime fenalık geldi.
Tamam, gerisini sen düşün.
Düşündüm düşüneceğimi. Yetti kız. Bu kadar oturduğum kabahat seninle.
Bağırma ablacığım. Aile ortamındayız. Şişirmeyelim vatandaşın kafasını.
Başlarım senin apartmanından da aile ortamından da. Tamam gidiyorum işte, rahat etsinler.
Bu kapıdan dışarı bir adım atarsan ablacığım, sen düşün olacakları.
Ne olacakmış kız?
O kadar söylüyorum kız. Prens sakin ol yavrum, konuşuyoruz.
Heh, geldi işte.
Kim geldi?
Şoför diyorum kız, şoför geldi beni almaya.
Kimin şoförüymüş o? Hadi alsın bakalım. Dur orada ablacığım.
Ay.
Bir adım daha atarsan... Bak yine çaldı kapıyı. Şoförsün ha? Bittin sen artık. Bittin.
Buyurun.
Al! Sen misin? Ne var? Niye geldin?
Ekmek efendim.
Kız kapıcı sen de tam ekmek getirecek zamanı buldun ha.
Ekmek için mi çalıyorsun bir saattir kapıyı?
Yok efendim, bir de şey.
Bir de ben. Şurada özel bir şey konuşuyoruz. Gıcık ettin vatandaşı.
Kayınbabamın selamı var. Muhtar adayı.
Başlarım şimdi senin kayınbabana da, muhtar adayına da.
Al kız bırak.
Of anam of. Herkesin öfkesi bizde patlıyor. Biri metresine bozulur bize çakar. Öteki kızına laf geçiremez.
Elleri kırılsın inşallah. Acıyor mu?
Acıyor acıyor. Ha. Bak bana bak. Dayak mı istiyorsun sen? Zaten canım sıkkın. Hırsımı senden almayayım ha. En büyük fener.
Aa, otur be. Hayvanın lafından ne olur? Acayipsin ha sen de.
Kim öğretiyor buna bunları Gül?
Ne bileyim. Giren çıkan belli mi buraya? Hepsi birbirinden tip.
Ha. Atarım seni bodruma. Cimbom yok burada. En büyük fener.
Ne oldu?
Hiç efendim. Bıktım vallahi. Çıkmayacağım servise falan bundan sonra. Aslı Hanım sevgilisiyle buluşacakmış. Babası bırakmıyor.
Ee?
E söyle. Biz ekmek götürüyoruz. Çat yüzümüze bir tokat. Özgür Bey geldi zannetmiş.
O kız azmış azmış. Ne yapsalar fayda yok artık.
Azmış vallahi. Katilden de yedik dayağı sabah sabah.
Onun neymiş derdi?
Eseri toplamış bavulunu gidiyormuş. Sıkılmış.
Eyvah o fena. Sıkılmış mı?
Sıkılmış canım. Hiçbir sözünü yerine getirmedin diyormuş. Araba alacakmış, almamış. Bir de klip çektirecekmiş buna, çektirmemiş.
Haydut. Kaçırdı kadını desene sonunda.
Buyurun, iyi günler.
Kusura bakma Cafer abi, benim yüzümden oldu.
Olur canım, olur böyle şeyler. Ziyanı yok. İsteyerek vurmadı ya.
Kafayı yemiş onlar biraz.
Aslı, gidiyor musun evladım?
Gidiyorum Sabri Bey amca, sıkıldım.
Bu kadar da üstüne gidilmez ki insanın canım. Odaya kapatmalar falan sıkılır tabii. Güle güle evladım, güle güle. Kapıya mı geldi sevgilisi acaba?
Kız gidiyorsun ha?
Gidiyorum anne.
Allah'ın cezası. Ne diyeceğim ben şimdi babana?
Ne dersen de.
Geber inşallah.
Anam.
Cafer, Aslı gitti mi?
Hah, çıktı baykuş.
Gitti gitti, kaçırdın. Bir de süslenmiş ki. Heh.
Kaçıracaklar o kızı, görürsün.
Vallahi kaçırırlar. Doğru söylüyor. O ne kıyafet canım. Ben bakmaya utandım.
Vallahi babası haklı. Benim böyle baştan çıkmış bir kızım olsa vururum.
Şşt, hadi hadi tövbe de büyük konuşma.
Sabri Bey.
Buradayım efendim.
Buyurun.
Ne oldu efendim? Cenap Beyler yine şiir yazmaya mı gittiler?
Ne şiiri efendim? Adam bacağını burkmuş evinde oturuyor. Aslı gitti, Aslı sevgilisiyle buluşacakmış.
Sabri Bey.
Buyurun efendim.
Katılacak mısınız bu akşam yarışmaya?
Bakalım şansımıza.
Biz Sevim'le hazırlanıyoruz. Hem dikişlerimizi dikiyoruz.
Oh ne güzel. Başarılar.
Alacağız bu akşam arabayı.
Hayal görüyor baykuş. Alın efendim, iftihar ederiz.
Ayla Hanım.
Efendim.
İki sessiz harf söyle.
Sessiz mi? Edirne'nin E'si.
Olmadı.
Olmaz efendim, ne yapıyorsunuz? E sesli harf.
Ha, anam.
Sesli mi? Şey o zaman İstanbul'un iyisi.
İyi de sesli Ayla Hanım.
Aman ne yapayım, bulamıyorum. Siz söyleyin o zaman.
Cevap vermeyin şuna. Mahcup oluyoruz kapıcıların yanında.
Halil geliyor Halil.
Aa, babamlar geliyor.
Ey maşallah. Kendisine beste bile yaptırmış bak. Bizim Asım söylüyor.
Sevim koş Sevim. Yandan çarptığı seçim propagandasına çıkmış.
Hah, bir bu eksikti.
Efendim mahallemizin muhtar adayı geldi. Ver elini enişte.
Sağ ol.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk.
Gül, öpsene babanın elini.
Öpeyim de. Kırgınım sana baba, hiç bizi düşünmüyorsun.
Muhalefet yok, muhalefet yok. Unutalım kırgınlıkları. Öp bacım, böyle babanın eli öpülmez mi?
Ben sizi düşünmeyeceğim de bu yaştan sonra kimi düşüneceğim kızım? Bir ayağım çukurda zaten.
Allah göstermesin babacığım. Ne yaparız sensiz?
Muhtarlığa niye aday oldum kızım? Yine sizin için.
Ya bacım, duydun mu? Allah onu başımızdan eksik etmesin. Şimdi tam birlik beraberlik zamanı.
Ee Halil Efendi, muhtarlığa da el attın ha. Hadi hayırlısı.
Artık bakalım beyefendi. Sayenizde o da olur inşallah. Desteklerinizi bekliyoruz. Ah hanımefendi hürmetler.
Eniştem kendisi için bir şey istiyorsa namerdim vallahi. Hepsi şu mahalle için.
Kız gel buraya bakayım kör olasıca. Bulaşıkları yıkamadan nerelerde geziyorsun sen ha?
Ay, ay yapma. Ay, ne bulaşığı anneciğim, yıkadım ya. Ay Sabri Bey.
Eyvah eyvah, ne yapıyorsunuz efendim?
Gel buraya kalk.
Verin onu bana.
Ne oldu İngiliz'i Yunan'ı? Utansınlar. Bu devlet tuttuğu gibi yakasından eşkıya başını.
Tamam. Öğleden sonra iki gibi olabilir mi? Bir dakika ustaya da sorayım.
Olur kızım olur. Gideriz kızım.
Ta Kenya'da bu devlet eşkıya başını alır gelir de.
Tamam, adresi alayım.
Al kızım al. İcabında bu devlet Suriye'den girer, Irak'tan çıkar.
Evet.
Allah Allah! Yunan'ı da dümdüz eder.
Evleniyorum tertip. Amca da bana zam yaptı.
Evleniyor musun kimle?
Bununla bak, Hüseyin abi buldu.
Aa, ne biçim şey o? Kapkara möv gibi.
Ağzını topla, sensin mi?
Benimki daha güzel.
İyi günler efendim. Ne oluyor tertip?
Hiç yok bir şey.
Niye öyle beni göstererek göz kırptın?
Ha? Göz mü kırptı?
Hı.
Tövbe. Ne yapıyorsunuz siz orada bakayım?
Konuşuyorduk amca. Anam.
Tüh salak, bir resmi bile tutamıyorsun.
O ne o?
Sevgilisinin resmi baba.
Ne sevgilisi?
Evleniyormuş baba o kızla, duymadın mı? Hüseyin amca bulmuş.
Bu bir tuhaf bakıyor be.
Yalan amca.
Vallahi doğru baba. Dile'ye sor istersen. O da biliyor.
Evet öyleymiş Davut Usta. Bana da gösterdi.
Tüh sapık.
Bana bak, sakın bu terörist falan olmasın.
Ne teröristi amca, sözlüm.
Sözlün mü? Tüh, örgüte de mi karıştın Dumkov? Vallahi seni kendi ellerimle asarım.
Tüh as baba as.
O ne o?
Aa, Hüseyin amcalar baba. Buraya geliyorlar.
Gelsinler bakalım.
Tertip bunun bir karısı var, yanakları pembe pembe.
Amcam duymasın.
Merhabalar. Mahallemizin muhtar adayını getirdim size. Alkış yok mu? Hadi alkışlayın muhtarı.
Bırak elimi. Zorla mı alkışlayacaklar iblis? Baskı yapma öyle seçmene. Nasılsın usta? Nasıl işler?
Çok şükür. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol. Sandık başında kıymetli oylarınızı bekliyoruz artık. Bizden esirgemezsiniz herhalde.
Onlar bizden enişte. Verirler mi başkasına? Eşi, kendisi, bir de Ayşe Hanım. Üç oy buradan garanti.
Biz de oy kullanıyoruz Hüseyin amca tertibimle.
Ha, ha. İşte etti beş enişte.
Sağ olun, var olun.
<laughs> Bacım sen?
Benim sandığım başka mahallede Hüseyin abi. Orada kullanacağım.
Veririz, veririz de Halil Efendi. Senin bu kayınbiraderinden şikayetçiyim.
Ana.
Ne oldu, ne yaptı yine usta?
Hı. Bizim hayırsıza kız bulmuş bak. Haberimiz yok, evlendirecekmiş.
Sen mi gösterdin tertip?
Elinden düşürdü salak Hüseyin amca.
Hı. Kız kimdir, neyin nesidir bilmiyoruz.
Bulmuş bir uyusu buna kakalayacak. Biz burada eşek başı mıyız Halil Efendi?
Estağfurullah efendim. Sen yine muhabbet tellallığına mı başladın iblis?
Ee, yok vallahi enişte, garibanı sevindirelim dedik.
Sus, kırarım boynuzunu.
Ya kız teröristse, ya kız Apo'nun çetesinden biri ise?
Yok ustam, mazlum mazlum. Pişmanlık yasasından yararlanmış. Üç aya kadar çıkacak.
Aa, öyleymiş valla.
<laughs>
Duydun mu salak?
Duydun mu hain?
Oh!
Sen beni seçmenin önünde rezil edersin ha iblis.
Enişte!